2026 yılında kurye olarak çalışıyorsan ve SRC kurye belgen yoksa bu video tam da seni ilgilendiriyor. Resmi gazete yayınlandı, neler değişti, nasıl kurye belgesi alacağız, tüm şartları, tüm gerekli evrakları şimdi size detaylı olarak anlatacağım dostlar. Video giriş yapmadan önce kanalımı beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız çok sevinirim. Hatta abone olmayanlar varsa şimdi abone tuşuna basarsanız sevinirim. Beni çok kurye arkadaş izlediği için ve yeni kurye olmak isteyen gençler vardır. Onun için böyle video atmak istedim. Detaylıca anlatacağım şimdi. Bilgisayar açık. 26 biliyorsunuz resmi gazete yayınlandı ve kuryelere SRC belgesi geldi ama herkesin şöyle bir soru işareti var kafası. Ben alacak mıyım, ben alacak mıyım, ben alayım mı, ben bireyselim, ben ticariyim, ben alacak mıyım? Şimdi anlatıyorum dostlar. Esnaf kuryeler, paket servis elemanlar, bu restoran, marketlerde, e-ticaret sitelerinde dağıtım yapanlar, esnaf kuryeler de ama kendi nam ve hesabına şahıs şirketi üzerine çalışan tüm motorlu kuryeler, kargo kuryeleri, uygulama tabanlı kuryeler. Yani şu dijital platformlar üzerine kuryelik yapıyorsunuz ya, siz de almalısınız bu kurye belgesini. Resmi gazetede neler değişti? Hemen oradan şuradan madde madde size hiçbir şey kaçırmamak. SRC kurye tanımı, belge sadece 2 veya 3 tekerlekli motorlu araçla yapılan dağıtım faaliyetlerini kapsar diyor. Bakın SRC kuryenin tanımı. Çünkü neden bunu söylüyorum? İnsanlar diyor ki benim işte tır SRC'm vardı, otobüs SRC'm vardı. Bu geçerli mi? Kesinlikle geçerli değil. Kesinlikle geçerli değil SRC kurye. Yeni bir belge çıktı. SRC 4 yerine SRC kurye belgesi geldi. Yani artık kurye faaliyeti bulunmak isteyenler için genel SRC 4 belgesi yeterli olmayacak. Doğrudan bu iş kolunun özel belgeye sahip olacaksınız. Bunu anladık mı? Ondan sonra bir de ekipman standardı geldi bu resmi gazetede. Yani kurye yazacak arkanızda. Kurye belgesi olacak ve yetki seri numaranız olacak o ekipmanlarda. Yani işler gitgide zorlaşıyor. Aslında SRC belgesini almak çok zor bir şey değil ama şöyle herhalde herkes, çünkü biliyorsunuz çok son dönemde kazalar, işte herkes bir motosiklet alıp kuryecilik yapmaya başladı veya da işte ehliyeti olmayan insanlar kuryelik yapmaya başladı falan, herhalde devletimiz bunu bir kontrol altına almak istiyor. İnşallah iyi olur diyoruz. Belgesinin nasıl alacağız diye sorular geliyordu. Biliyorsunuz SRC için kurslara kaydoluyordu. Aynı şekilde burada da bir kursa kaydolacak SRC kurye kursuna, ama şu an Milli Eğitim daha müfredatını açıklamadı. Belli bir müfredat olacak ama şu değişiklikler yapıldı. İlk başta hemen şunu söyleyeyim ki alabilecek kesinlikle A1 ve A2 sınıf ehliyetiniz olması lazım. A, A1, A2 ehliyetiniz olması lazım. Ve yaşınızın 68 ama bu psikoteknik işte bir sağlık raporu var ya, onu alırsanız 69'dan büyük olmaması gerekiyor. Şimdi bu de bunun P1, P2 ile biliyorsunuz ilişkisi vardı. P1 il içi kuryelik yapanlar, P2'ler il dışına, yani tüm yurda kuryelik yap. O ayrı. O kesinlikle sizde olacak zaten. Bu SRC kurye Ayrı. P1, P2'yi karıştırmayın bununla kesinlikle. Şimdi fiyatlarından da şöyle bazen biraz araştırayım dedim. SRC kurye fiyatları veren bazı yerler olmuş. 9-9500 lira falan istiyorlar kurs paraları. Tabii bu sizin artık kursla kendi aranızda. Ama şöyle bir değişiklik oldu. Bir dakika, hemen onlara da. Toplam sınav hakkınız normalde 4'tü. Bunu 8'e çıkardılar. Yani 8 normalde 4 kere kalınca artık iptal oluyordu. Dosyanız yanıyordu. Bu hak 8'e çıktı. Bir de şey oldu. Geçme puanı 70'ten 60'a düşürüldü. Yani 70, 100 üzerinden 70 almanız gerekiyordu. Şimdi 60 almanız gerekiyor veya da 4 kere kalınca iptal oluyordu. Şimdi 8'e çıkardılar bunu. Hani bir şekilde herkes alsın diye uğraşıyorlar aslında. Bir de şey olacak, e-sınav olacak bunlar artık. Biz önceden mesela SRC'de görev alırdık. Normal ilk yazılı sınav yapılırdı. Sonra tahtadan 3 tane uygulama sorusu sorardık. Ama şimdi sadece e-sınavda tek yöntem. Yani kağıt kalem artık tarih yok, kağıt kalem. E-sınava gireceksiniz. 100 sorudan 60 puan alın, yani pardon 100 puan üzerinden değerlendirildiği zaman 60 puan alırsanız sınavdan geçeceksiniz. Şimdi kapsamından bahsedeyim. Bu kapsamında bazı insanlar şöyle düşünüyor. Sadece büyük motorumuz varsa alacağız. Kesinlikle hayır. 50 cc'de olsa, moped de olsa bu SRC, yani kurye işi yapıyorum diyorsanız bu kurye belgesini almak zorundasınız. Adli sicil kaydınız temiz olacak. Hiçbir olaya karışmamış olacaksınız. Yani bu uyuşturucu, cinsel istismar, kaçakçılık falan olacak. Yüz kızarı suçlara ulaşmamış olacaksınız. Son tarih olarak hani tarih de verilmişti. Resmi gazetede 15 Mayıs 2026, yani 15 Mayıs 2026'dan sonra SRC'si olmayanlara büyük ihtimal ceza yazılacak. Yani ondan sonra zorunlu olacak. 15 Mayıs 2026. Oradan önce şu an bir sıkıntı yok. Ama bir an önce böyle bir kurs açılırsa SRC belgenizi kesinlikle alın derim. Böyle bakıyorum kaçırmamak için. SRC belgesiz yakalanınca alacağınız ceza 2026 tablosunda sürücüler için 4392, bazı işletme ruhsat sahibi tarafından ihlallerinde 10.600 lira alt sınırla ceza yersiniz. Belki motorunuz da bağlanır. Yani büyük bir sıkıntı olur. Hani 10.000 lira bir ceza yemektense bir kereliğine 9-9500 lira, tabii ki ekonomik durumunuzu ve sıkıntılar herkesin var ama işte hani bu işi yapıyorsak devletimiz böyle bir kural getirdiyse mecbur alacağız. Evet dostlar, yani böyle tüm detaylarla size anlatmaya çalıştım SRC kuryeyi. Bir şekilde bu SRC kuryeyi artık ya bu işi yapıyorsanız alacaksınız. P1, P2 ile karıştırmıyoruz. SRC'miz var, bununla da karıştırmıyoruz. SRC kurye ayrı bir belge. Kesinlikle bu da alınması gerekiyor. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Bu konuyu yorumlar kısmında hep beraber güzelce bir tartışabiliriz, konuşabiliriz diye düşünüyorum. Böyle bilgilendirici videolar çekmek istiyorum size. Çünkü Hep bir kargaşa oluyor bu işlerde. Ya işte dediğim gibi adam diyor ki ben mesela özeliyim alayım mı, işte şirketteyim alayım mı? Hepsini böyle detaylıca anlatmaya çalıştım size. Elimden geldiğince eksik bildiğim hatalı yerlerim varsa düzeltirseniz sevinirim. Havalar bu aralar kötü olduğu için motorla çok video çekemiyorum ama Forza ile ilgili videolarımız da devam edecek veya da çeşitli doğa gezilerimiz devam edecek. İnşallah onları izlerseniz sevinirim. Şimdi videonun sonuna geldim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekeriniz her zaman düz bassın dostlar.